Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars on üçüncü bölümden karşınızdayım arkadaşlar. Talih düşmanı Tara geldi arkadaşlar. Dükkandan ücretsiz ne varmış ona bakacağım arkadaşlar. Evet. Yeni etkinlikleri açayım. Ben bu arada arkadaşlar. Burada da var. Büyük oyun oynayacağım arkadaşlar. Savaş kutusu açılsın. Evet arkadaşlar. Belli geldi arkadaşlar yeni karakter olarak. Ben bayağıdır girmiyordum arkadaşlar oyuna.
Time to turn and burn.
Belle'yi deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
First we shoot, and then we loot.
İyi vuruyor. Ultisini merak ediyorum arkadaşlar ben çoğunlukla.
Mom never misses.
Bir de arkadaşlar uzaktan vurunca herhalde daha fazla vuruyor. Yansıtıyor arkadaşlar vuruşları da.
Oh, that's gonna leave a mark.
Evet arkadaşlar tek attım. Yeter arkadaşlar bu kadar deneme yaptığımız. Şimdi arkadaşlar ben oyuna gireceğim ama hangi savaşçıyla girsem diye düşünüyorum. Arkadaşlar bence e, bu oyun için mister P iyi gider arkadaşlar. Azan P. E, bir oyuna giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyuncu aranıyor. Bulunan oyuncu altı. altı. Büyük olamadım. Büyük adam diyorum ben ona arkadaşlar. Bakalım nerede? Buldum arkadaşlar. Ya bana neden vuruyorsun? Evet arkadaşlar. Büyük adam olunca ben oyunda bunların hepsini yeneceğim ya. Büyüğün işi kolay da. Evet arkadaşlar. Evet.
Yenileceğiz arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet, yenildik arkadaşlar. Garanti çok açık bu. Olmayabilirdi arkadaşlar garanti. Evet. Yenildik arkadaşlar. Çünkü bu saniyede onu yenmek birazcık düşük ihtimal. Yenildik. Yenmiş de olabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yendik mi? Yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandık. Çıkış dedim arkadaşlar. Tekrar oynay oynayacağım arkadaşlar. Büyük oyun. Bu sefer Emre diye birisi. Bakalım. İki dakika içinde onu yenebilecek mi? Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Evet. Vurdum bir kere arkadaşlar. Bakalım. Hadi. Bir dakika içinde yeneceğiz arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet. İki kere vurmuş gibi oldum. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Yenildik. Yenilmeye yenildik arkadaşlar.
Evet, garanti yenildik arkadaşlar bu elde. Şu anda yenmemiz çok düşük. Hatta hiç arkadaşlar. Çıkış. Oynayıp bastım arkadaşlar yeniden. Evet. Bakalım. Bu sefer büyük adam ben oldum. Beni birazcık zor yenecekler. Arkadaşlar. Ha, ben vuruş ayarını unuttum arkadaşlar. Aynı kalıyordu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Yenildim arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar. Yendim. Evet. Yendim arkadaşlar. Zafer. Büyük kutuyu açacağım arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı arkadaşlar. Tekrar oynayacağım. Evet. Bot yedi olmuş.
Evet arkadaşlar, bayağı bir hasar vurdu ama büyük ihtimalle yendik arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Uzakta olsun ki arkadaşlar, yaklaşamasın. Evet arkadaşlar, çoktan yendim bile. Ya da yenildik arkadaşlar çoktan. Saniyeye bakılırsa bir de adamın canına yenildik büyük ihtimalle arkadaşlar. Yenildik arkadaşlar. Bir. Evet arkadaşlar, yenildik. Evet. Bu sefer Azam P'yle mister P ile atmayacağım arkadaşlar. Oyunu oynamayacağım. Ee, ta Frank daha iyi gider arkadaşlar. Yükseltin bir de levelini. Tamam. Belki bu şimdi büyük adam olurum. Olamadım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, durdurdum. Bu sefer durduramadım arkadaşlar. Şurada bir hangisi arkadaşlar. İyi bu hasar vurduk ama.
Bakalım yenecek miyiz? Yeneceğiz arkadaşlar bu el garanti. Arkadaşlar garanti yendik. Garanti. Evet. Evet arkadaşlar vurduk. Yendik. Hadi. Yendik arkadaşlar. Bu el kısa sürdü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.